Coşkunöz Eğitim Vakfı YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben eğitim geliştirme uzmanı Ahmet Özbay. Arkadaşlar, bu videomuzda önemli bir döngü olan For döngüsünden bahsedeceğiz. Ve For döngüsünün Arduino'nun fiziksel çıkışlarına nasıl yansıdığını hep beraber göreceğiz. Hadi programlamaya başlayalım.
Şimdi arkadaşlar bakın, for döngüsünü hem void setup'ta kullanmayı göreceğiz hem de void loop'un içerisinde, yani ana döngünün içerisinde iki farklı şekilde kullanmayı sizlere uygulama üzerinden göstereceğiz. Şimdi öncelikli olarak burada farklı bir tanımlama yapacağım arkadaşlar. Aynı zamanda diziler konusunda da değineceğim. Integer diyorum. Şöyle ledler diyorum arkadaşlar. Ledler. Şöyle köşeli parantezle bakın, köşeli parantez eşittir yaparak sonra şuraya bir süslü parantez koyarak arkadaşlar bu ledler dizisine diyorum ki 2 virgül 3 virgül 4 virgül 5 virgül 6 virgül 7 diyorum ve süslü parantezi kapatıyorum arkadaşlar. Yani burada Arduino'nun ikinci portunu, üçüncü portunu, dördüncü, beşinci ve altıncı, yedinci portlarını ben ne yaptım? LED'ler dizisine göndermiş oldum. LED'ler dizisine tanımladım arkadaşlar. Peki bu dağıtma işlemini nasıl yapacağız? Şimdi onu da şu şekilde. Burada tanımlama yaptıktan sonra şurada noktalı virgül diyerek arkadaşlar satırı sonlandırdım. Burada void setup diyorum arkadaşlar. Setup diyorum ve süslü parantezi açarak döngümü başlatıyorum. Burası neydi? Bir ayar döngüsüydü. Şimdi for döngüsü parantez içerisinde for'un formatı şu şekilde. Öncelikli olarak sizin içeriğini arttıracağınız integer değeri 0 olarak bir tanımlıyorsunuz arkadaşlar. Başlangıç değeri 0. Bu benim birinci parametrem. İkinci parametreden i saysın diyorum. Nereye kadar saysın? İ 5 kere saysın. Yani 0'dan başlayarak 5'e kadar. Daha doğrusu 6 kere saysın diyorum. Buraya 6 yazarsam. 5 yazarsam ne olacak? 0'dan başlayacak. 1, 2, 3, 4'e kadar sayacak. Yine 5 olacak. Ama burada ne yazıyorum arkadaşlar? Ben 6 yazıyorum. Yani benim burada 5 tane portum olduğu için, şimdi 5 porta çalışacağım için 0'dan başlayıp 0, 1, 2, 3, 4, 5, yani 6 tane çıkışa ne yapacağım arkadaşlar? Ben dizilere birazdan dağıtacağım. Ama bunu for döngüsüyle dağıtacağım. Yine noktalı virgül dedim. Bu sefer ne diyorum ben arkadaşlar? I artı artı diyorum. Yani i'yi sürekli 1 arttır. Sürekli 1 arttır. Ne zamana kadar? 6'dan küçük olana kadar. Yani 6'dan küçük şartıyla i'yi sürekli 1 arttır diyorum arkadaşlar. Ve for döngüsü, yani burada döngünün içinde bir döngü olacağı için yine for döngüsünden sonra süslü parantez kullanıyorum. Diyorum ki pin mode, bakın burada bir port tanımlaması yapıyorum. Değil mi? Pin mode parantez açtım. Diyorum ki bu sefer ledler dizisinin içerine i'yi yaz, i'yi tanımla.
Buradan da virgülle ve bunları komple ne yap arkadaşlar? Output yap diyorum. Bakın bunları output olarak tanımladım. Gördüğünüz gibi for döngüsüyle bir dizinin içerisine burada tanımlamış olduğum çıkış portlarını ne yaptım? For döngüsüyle göndermiş oldum. Bakın bu farklı bir, gördüğünüz gibi tanımlama çeşidi. For döngüsünü kullanarak outputları diziye dağıttım arkadaşlar. Şimdi geliyorum ana döngüye. Void loop dedim. Yine şöyle parantez açtım. Şimdi ana döngüde ben ne yapacağım? LED'leri yakacağım. Daha sonra sırayla söndüreceğim. Yakacağım, sırayla söndüreceğim arkadaşlar. Şimdi şu şekilde yapalım. For diyelim. Parantez içerisinde. Integer yine i 0 formatı yazıyorum arkadaşlar. I 6'dan küçük olana kadar i'yi arttır dedim. Yine süslü parantezini açtım ve döngüyü başlatıyorum. Peki ben bu döngüde ne yapacağım arkadaşlar? Digital write diyorum. Digital write. LED'ler, o dizinin içindeki LED'ler, şurada tekrar virgül dedim. High diyorum. High dedim. Ve daha sonra arkadaşlar bu LED'ler yanarken diyorum ki şöyle 100 milisaniye geçsin diyorum. Yani sen LED'leri 100 milisaniye aralıklarla yak diyorum arkadaşlar. 100 milisaniye aralıklarla yap. Daha sonra bu LED'leri bakın şöyle yapalım. Tekrar yazmayalım. Şunu alıyorum arkadaşlar şöyle. Kopyala diyorum. Şuraya yapıştır diyorum. Low diyorum. Bunları yine 100 milisaniye aralıklarla söndür şeklinde ne yapacak arkadaşlar? Burada for döngüsünü çalıştırmış olacak. Şimdi yine ana döngünün içerisinde ikinci bir for kullanacağım için bu for döngüsünde de ne olacak arkadaşlar? Yine LED'ler bir tarafa doğru giderken yanarken diğer tarafa doğru giderken sönecek. Yani bu bir aslında kara şimşek uygulaması olacak. Dolayısıyla ben ne yapacağım arkadaşlar? Burada ikinci bir for döngüsü oluşturacağım. Kopyala diyorum. Şuraya ikinci bir for döngüsü oluşturacağım için bakın sadece orada ben ne yapacağım biliyor musunuz? Şurada farklı bir değişken koyacağım. Yani J değişkeni diyorum arkadaşlar şuna. Buna da J değişkeni diyorum. Şuna da J diyorum arkadaşlar. Ve buradaki i'leri de J yapıyorum. Buradaki i'leri de ne yaptım arkadaşlar? Gördüğünüz gibi J yaptım. Yani iki tane for döngüsü kullanarak LED'leri hem yaktım hem de söndürdüm. Bir kara şimşek uygulaması burada gerçekleştirdim.
Evet, burada yapmamız gereken başka bir şey var mı? Bakıyorum arkadaşlar. Yapmamız gereken başka bir şey yok. Gördüğünüz gibi farklı bir tanımlama oldu bu. Şimdi bunu derleyelim arkadaşlar. Bakalım hatası var mı? Evet, ilk yazdığımız programda bir hata çıkmadı. Şimdi bunu Arduino'muza atalım arkadaşlar ve orada deneyelim. Evet arkadaşlar, şimdi buradan araçlardan zaten COM5 üzerinden Arduino'mu bağlı olduğumu görüyorum. Yine derliyorum arkadaşlar bir hata var mı diye. Derleme tamamlandı diyor ve bunu Arduino'ma gönderiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ledler bir kara şimşek uygulaması gibi yanıp sönüyor. Ben bir ön direnç bağlamadım arkadaşlar. Açıkçası bu devrede dirençler için böyle çok büyük bir risk teşkil etmiyor. Dolayısıyla şu anda ledlerin yanma ve sönme durumlarını ve sırasını görüyorsunuz arkadaşlar. Tabii ledlerin yanma hızını ayarlamak için buradaki zaman gecikmesiyle gördüğünüz gibi oynuyorsunuz. Şurada ben bunu 50 yaptığım zaman, 50 milisaniye yaptığım zaman arkadaşlar, şöyle tekrar gösterelim. 50 milisaniye yaptığımız zaman yüklüyorum. Gördüğünüz gibi ledlerin hızı biraz daha arttı arkadaşlar. Bu şekilde 50 milisaniye aralıklarla yanıp söndüğünü ledlerin görüyorsunuz sırayla.
Arkadaşlar for döngüsünün nasıl uygulandığını hep beraber gördük. Void Setup'ta for döngüsünün nasıl uygulandığı ve dizi kullanımında bu videoda öğrenmiş olduk arkadaşlar. Lütfen bu videoda sınırlı kalmayın. Örneklerinizi çoğaltın ve uygulamalarınızı pekiştirmeye devam edin arkadaşlar. Coşkunöz Eğitim Vakfı'nın birbirinden faydalı eğitimlerini takip edilmek için kanalımıza abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere.